Sevgili hikaye severler, yeni bir hikaye ile daha karşınızdayım. Bugün yine hayatımıza yön vermede bizlere yardımcı olacak güzel bir hikaye anlatacağım. Hazırsanız başlayalım hikayemize. Ayakkabıcı yeni getirdiği malları vitrine yerleştirirken sokaktaki bir çocuğun onu izlediğini görür. Okullar kapanmak üzere olduğundan spor ayakkabılara rağbet fazladır. Gerçi malları lüks sayılmazdı ama küçük bir dükkan için yeterliydi. Onların en güzelini ön tarafa koyunca çocuk vitrine doğru biraz daha yaklaşır. Bir koltuk değneği kullanmaktadır. Adam ona bir kez daha göz atar. Üstündeki pantolonun sol kısmı dizinin alt kısmından sonra boş olduğu için sağ sola uçuşuyordur. Çocuğun baktığı ayakkabılar sanki onu kendinden geçirmiştir. Bir müddet öylece durur. Daldığı hülyadan çıkıp yola koyulduğunda adam dükkandan dışarı fırlar. "Hey çocuk" diye seslenir. "Ayakkabı almayı düşündün mü? Bu seneki modeller bir harika" diye de ekler. Çocuk ona dönerek "Gerçekten çok güzeller" diye tebessüm eder. "Ama benim bir bacağım doğuştan eksik" diye de ekler. "Bence önemli değil" diye atılır adam. "Bu dünyada her şeyiyle tam insan yok ki. Kimisinin eli eksik, kimisinin de bacağı, kiminin de aklı ya da vicdanı" der. Küçük çocuk bir şey söylemez. Adam ise konuşmaya devam eder. "Keşke vicdanımız eksik olacağına ayaklarımız eksik olsaydı." Çocuğun kafası iyice karışmış bir şekilde adama doğru yaklaşıp "Anlayamadım, neden öyle olsun ki" der. Adam "Çok basit. Eğer vicdan yoksa cennete giremeyiz ama ayaklar yoksa problem değil. Zaten orada tüm eksiklikler tamamlanacak" der. "Hatta sakat insanlar sağlamlara oranla daha çok mükafat görecekler" diye de ekler. Küçük çocuk bir kez daha tebessüm eder. O güne kadar çektiği acılar hafiflemiş gibidir. Adam vitrinini işaret ederek "Baktığın ayakkabı sana çok yakışır. Denemek istemez misin?" diye sorar. Çocuk başını yanlara sallayıp "Üzerinde 30 lira yazıyor.
Almam mümkün değil der. Adam, indirim sezonunu öne alırım. Bu durumda 20 liraya düşer. Sen zaten bir tekini alacaksın. O da 10 lira eder der. Çocuk biraz düşünüp ayakkabının diğer teki işe yaramaz. Onu kim alacak ki dediğinde adam amma yaptın ha diye güler. Onu da sağ ayağı eksik olan bir çocuğa satarım dediğinde küçük çocuğun aklı bu sözlere yatmıştır. Adam üstelik öğrencisin değil mi diye sorduğunda çocuk 2'ye gidiyorum, 3'e geçtim sayılır diye atılır. Adam tamam işte 5 lirada öğrenci indirimi yapsak geri kalır 5 lira. O da zaten pazarlık payı olur. Bu durumda ayakkabı senindir. Sattım gitti der. Ayakkabıcı çocuğun şaşkın bakışları arasında dükkana girer. İçerideki raflar onun beğendiği modellerin aynısıyla doludur ama adam vitrinde olanı çıkartır. Bir tabure alıp döndükten sonra çocuğu oturtup yeni ayakkabısını giydirir. Sonra çıkarttığı eskiyi göstererek benim satış işlemim bitti. Sen de bana bunu satsan memnun olurum der. Çocuk şaka mı yapıyorsun diye kekeler. Onun tabanı delinmek üzere eski bir ayakkabı para eder mi diye sorar. Adam sen çok cahil kalmışsın be arkadaşlar. Antika eşyalardan haberin yok herhalde. Bir antika ne kadar eski ise o kadar para tutar. Bu yüzden ayakkabın bence en az 30-40 lira eder diye ekler. Küçük çocuk ard arda yaşadığı şokları üzerinden atabilmiş değildir. Kendi kendine mutlaka bir rüya olmalı. Hem de hayatımda gördüğüm en güzel rüya diye mırıldanır. Adamın heyecandan terleyen avuçlarına sıkıştırdığı kağıt paralara göz gezdirdikten sonra 10 liralık banknotu geri vererek bana göre 20 lira yeterli. İndirim mevsimini başlattınız ya der. Adam onu kırmayıp parayı alır, sonra yanağına bir öpücük kondurur. Her nedense içi içine sığmıyordur. Eğer bütün mallarını bir günde satsa böyle bir mutluluğu bulamayacağını düşünür. Çocuk yavaşça yerinden doğrulur. Sanki koltuk değneklerine ihtiyacı yokmuş gibi sımsıcak bir tebessümle teşekkür edip babam haklıymış der. Sakat olduğum için üzülmeme hiç gerek yok demişti. Ne kadar haklıymış diyerek oradan uzaklaşır.
Evet sevgili hikaye severler. Bazı şeylerin karşılığı maddiyatla ölçülemiyor. İşte bunun değerini belirleyen sahip olduğumuz vicdanımız. Ne şekilde yazılırsa yazılsın, ne şekilde okunursa okunsun fark etmiyor. Vicdan her dilde, her millette, her anlayışta vicdan. Ve öyle bir kelime ki aslında kalbi anlatıyor. İnsan olmayı, belki de olabilmeyi anlatıyor. İnsanları iyi yönde tanımlarken ne kadar vicdanlı, kötü yönde tanımlarken de vicdansız tabirini kullanmak en önemli kriter haline gelmiş. Atasözlerine, deyimlere konu olmuş. Bugün hikayemizden de anladığınız gibi vicdan hakkında konuşmak istiyorum. Peki, nedir vicdan? Vicdan kelimesinin sözlük anlamı, kişiyi kendi davranışlarıyla ilgili olarak bir yargıda bulunmaya yönelten, kişinin kendi ahlak değerleri üzerinde dolaysız ve kendiliğinden yargılama yapmasını sağlayan, kişiye doğruyu ve iyiyi yapma halini yükleyen içsel güç şeklindedir. Dini açıdan bakıldığında vicdan, kalp gözü ya da sadece kalp olarak nitelendirilir çoğu zaman. Yaradan'ın ruha koyduğu insaf ve merhamet hislerinin yöneticisidir o. Kişiyi doğru olana, insani olana yönlendirir. Haksızlık karşısında içten gelen sızı ve hak olanı bulma yolundaki ilk adımdır. Düşüncelerimiz, yaptıklarımız ve hissettiklerimiz söz konusu olunca karşımıza bir koruyucu olarak vicdan çıkar. Montaigne'e göre vicdan kendimizi keşfetmemize, kendimizi kınamamıza ya da suçlamamıza neden olur. Günümüzde yitip gitmeye, yüzünü dönmüş olan bu özelliğin tamamen yok olmaması ve canlı kalabilmesi için gerekli olan şey imandır belki de. Bu açıdan bakıldığında vicdan ruhun manevi bir kuvvetidir. İnsanı iyiyi kötüden, hayrı da şerden ayırt etmeye vakıf kılar. Vicdan bir şeye evet dediyse onu ne akıl yalanlayabilir ne de duyular. Bir şeyi vicdanen biliyorsak bunu çürütebilecek başka bir kaynak yoktur.
Kötülükler karşısında üzüntü ve azabı akıl değil, vicdan duyar. Nitekim aklım kabul etmiyor ama vicdanım el vermiyor tanımını sıkça kullanırız. Bu noktada vicdanın bozulması kavramını da ele almak gerekir. Bazı düşünce önderlerine göre vicdan bozulmaya müsaittir. İman eksikliği, empati yoksunluğu, isyan ve nefsin arzuları gibi sebeplerle vicdan aşınmaya uğrar. Bedenin hastalığa yakalanmayıp sağlam kalabilmesi ve hatta ölmemesi için nasıl su ve gıdalara ihtiyaç varsa vicdanın da sağlam kalıp bozulmaması ve ölmemesi için imana, yani Allah'a, peygamberlerine ve ahiret gününe iman etmeye ihtiyacı vardır. Bunun yanında vicdanın temizlik ve saflığını korumak için de onu önünü örtecek olan ahlaksızlıktan ve kötülüklerden uzak tutmak gerekir. Birçok dini otorite vicdanı Allah'a açılan bir pencere olarak görür. İnsanın bir mülk, bir de melekut yanı vardır. Manevi olana vicdan mekanizması, diğerine ise nefis mekanizması diyebiliriz. Bu iki mekanizma adeta hep birbirinin aleyhine işler. Vicdan mekanizmasının galebesi halinde nefis mekanizması da müsbete dönüşür ve insanın yücelip yükselmesine hizmet eden bir mekanizma haline gelir. Çeşitli sebeplerle kalbi ölmüş birisinin taştan bir farkı var mıdır diye sormalıyız kendimize. Kur'an-ı Kerim'de kalpleri mühürlemek kavramı tam olarak budur. Bu kavrama göre artık kişinin kalbinde doğru ve yanlışı ayırt edecek yetenek kalmamıştır. Artık günahlar ve inkar vicdanın sesinin kısılmasına neden olmuştur. Bu halde vicdanı bozulan bir kişi insaniyetini de kaybetmiştir çıkarımını yapabiliriz. Yaratılışta İslam fıtratı ile dünyaya tertemiz bir şekilde gönderilen her insan güzel hasletleri içinde barındırır. Ancak kimi zaman şartlar doğrultusunda bu hasletler yerini hasete ve kötülüklere bırakır. Kötülükler bir kişiyi ele geçirdiğinde ortada ne kalp ne de vicdan kalır. Peki insan bu noktaya nasıl geliyor dersek, daha küçücük bir çocukken Önünde kediye tekme atan bir ebeveyn ile büyüyorsak, büyüyüp yetişkin hale geldiğimizde düşen bir insana tekme atmaktan çekinmez oluruz. Çünkü hayatımızın ilk yıllarında kendi vicdanımızı değil, bizi yetiştiren kişinin vicdanını taşıyor ve onun sesiyle hareket ediyoruz. Vicdanın sesi kısık olarak yetiştirildiysek, sonrasında keyfi sebeplerle başkalarına zarar verebilen, verdiği acıdan zerre rahatsızlık duymayan, canım öyle istedi diyen kişilerin oluşturduğu bir topluma kolayca dönüşebiliyoruz. Bu noktaya gelme sebeplerinden birisi de ceza ve cezalandırma şekillerimiz aslında. Alanında uzman kişiler tarafından yapılan değerlendirmeler, ceza vermenin kişiyi vicdan muhasebesi yapmaktan uzaklaştırdığını gösteriyor. Yapılan bir yanlış sonucunda ceza verildiğinde kişi vicdanen rahatlıyor çünkü bedelini ceza çekerek ödemiş oluyor. Bunun yerine yanlışın anlaşılmasını sağlamak en doğrusu aslında. Böylelikle vicdan sekteye uğramamış, canlı kalmış oluyor. Evet, dünyanın her yerinde insanlar savaşlar ve işkenceler vesaire ile acı çekiyor. Yaşananlar o kadar kanıksandı ki insanlar artık insan olma vasfını kaybedebiliyor ve yapılan işkencelerden, kanlı görüntülerden, kimyasal silah kullanımlarından, psikolojik savaşlardan kesinlikle etkilenmeyen bir hale geliyor. Kısacası vicdanını, kalbini yitirdi, yitiriyor. Kalpsiz bir dünyada yaşıyor olmak, birey olarak da böyle olmayı salık veriyor. Yapılanlara sessiz kalmak, toplumsal vicdanın da ortadan kalkmasına sebep oluyor. Böylece herkes gözleri kapalı, kulakları sağır, dilleri lal olmuş bir şekilde olanları izliyor. İbni Arabi, vicdanımızla sezdiklerimizi din tarif eder der. Eğer elimizde iç muhasebemizi yapabileceğimiz bir değer yargılar kümemiz yoksa, dışarıdaki terazinin kefelerine koyabileceğimiz bir şeyimiz de yok demektir. Çünkü modern dünya güçlünün ayakta durabileceğini söyler bizlere. Oysa güç vicdan muhasebesinde paha biçilmez cevherlere sahip olmakla elde edilebilir. Burada en büyük görev ailelere düşüyor. Çünkü Asıl olan İslam fıtratıyla doğan bireyleri vicdanlı olma temelleri üzerinde yetiştirebilmektir. Evet sevgili gönül dostları, vicdan üzerine konuşulacak çok şey var. Ama hepsini bu videoda anlatmak mümkün değil. Bundan sonrasını sizin araştırma azminize bırakıyorum. Rabbim bizleri vicdanlı insanlardan eylesin ve vicdansızların şerrinden de korusun. Başka bir hikaye ve konuda buluşmak üzere. Bu arada videoyu beğenip paylaşmayı, abone olmadıysanız abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayalım. Hoşça kalın, dostça kalın, gerçek dostla kalın.